Görmediğiniz, bu kanalda hiç görmediğiniz bir video oynuyoruz.
Bir video mu oynuyoruz?
Ay, oyun oynuyoruz. Hiç bu kanalda görmediğiniz. Arkadaşlar bugün Hay Day'de ben altı elmas harcamıştım. Beyza çılgınlıklarına abone oldunuz değil mi? Bir de oyun zamanı Norton'a herkes abone olmalı. Yoksa YouTube bırakacakmış, öyle dedi bize. Her videomda Norton'a abone olmalısınız diyeceğim. Norton yazın. Zaten çıkıyor da bu oyunun amacını kimse bilmiyor. Yorumlarda bunu sormayı unutmayın. Arkadaş. Bunu yapalım da. Of, ben ilerleyemiyorum ki. Çok zor. Sen nasıl geçtin?
Bilmem.
Arkadaşlar çok sıkıldım be. Şu 3 dakika olsun öyle kapayacağım.
Bunlar niye çekiyor? Ama sıkılıyor ki.
Arkadaşlar bu oyundan insan sıkılır sıkılır. İzleyenler sıkılmaz da. Biz sıkılıyoruz. Ama
Bunlar niye arkalarına dönmüş ya?
Götlerini gösteriyorlar. <laughs> Ya diğer mal çalışmıyor. Çalışmıyor. Şimdi bu da aynısı nerede? Tam gittiler gittiler. Abi ne yapıyor ya bu?
Yiyor.
Ya bu diğeri ne verdi? Ben burada hiç çalışmıyorum. Sen?
Ben de.
Çünkü çok fazla sıkıcı. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar ben size otelimi göstereyim direkt. Az kaldı çünkü video bitmesine. Gördüğünüz gibi böyle 3 dakikada 3 dakika olur olmaz bitmiyor da asansör var orada. Buradan da kestirme havuza. Benim otelim böyle. Zaten diğer yerleri görmüşsünüzdür. Arkadaşlar şu anda bu videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Oteli yıka bir tane daha gelebilir. Ama 3'er dakikalık arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.